Hoş geldiniz diyor. Sevgi ve saygıyla selam.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Zafer Mahallesi'nde vatandaşlarla iftar ve sahur programında bir araya geldi. Zafer Spor Tesislerinde düzenlenen iftar programına Başkan Aktaş'ın yanı sıra Bursa Milletvekili Efkan Ala, Bursa Milletvekili Emine Yavuz Gözgeç, Bursa Milletvekili Refik Özen, Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan ve Zafer Spor Kulübü yöneticileri, eski Bursaspor Kaptanı Ömer Erdoğan katıldı.
Nasip olursa yeni dönemde kentsel dönüşümlerle mahallemizi, mahallelerimizi daha da güzelleştirmeye çalışacağız. Ben bugüne kadar bizlere destek verdiniz, katkı verdiniz. Allah her birinizden razı olsun ama biz de aldığımız emaneti en iyi şekilde taşımak için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyduk.
Biz müthiş bir sinerji elde edeceğiz Ankara'yla birlikte el ele. Bu üçlü el ele çalıştığı zaman değerli kardeşlerim, inanın Türkiye'nin üzerine bir Türkiye daha koyarız.